Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Yeni videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle kanalımıza abone olun. Bu, kan bu kanalı çevrenize önerin. Canevi Mahallesi. Mutlaka çevrenize önerin bu kanalı, Canevi Ekmeği. Evet arkadaşlar, o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ne tür videolar istiyorsunuz? Onu e, bu videodan sonra YouTube'a atacağım. İlk gösterim olarak atacağım YouTube'a. İlk, ilk gösterim olarak. Yani oradan e, isteyip oradan e, kendim anket yapacağım arkadaşlar. İlk gösterimden anket yapacağım. Ne tür videolar istiyorsunuz diye. Yani orada mutlaka katılın arkadaşlar ankete. Ona göre de ne tür e, istediğiniz videolar e, hangisi e, olursa onu çekeceğim arkadaşlar. Hani mutlaka ankete katılalım arkadaşlar. YouTube'a koyacağım. E, ilk gösterimde yayınlanacak bu video. Bir daha söylüyorum. Canevi Mahallesi. Bu video ilk gösterimde yayınlanacak. Anket yapacağım onda. Ne tür videolar istiyorsunuz diye. Ona göre de hangisi çıkarsa onu yapacağım arkadaşlar. Çekeceğim sizler için. Yani mutlaka katılın ankete. Canevi Mahallesi. Videom o kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Canevi Mahallesi. Hoşça kalın. Bye bye.